Şimdi de dişlilerden ve kasnaklardan bahsedeceğiz. Dişliler. Dişliler hareketi ve kuvveti değiştirerek iletilebilen düzeneklerdir. Evet, hem kuvveti hem de hareketi. Hareketi derken dönme sayılarını artırabilecek, aynı zamanda kuvveti de artırıp azaltabilecektir yani. Dişlere en güzel örnek mesela saatin içerisindeki dişlerdir. Akrebin, yelkoğanın, onun dakikanın, saniyeyi döndüren dişliler nasıl farklıysa, onlar farklı turlar atıyorsa orada bakın dönme sayılarını değiştirebiliyoruz. Bisikletimiz de aynı şekilde dişlerden ön pedalı çevirdiğimizdeki dişliyle arka tekerin üzerindeki dişlinin büyüklüğü bakın hızımızı artırmamızı, azaltmamızı sağlayabiliyor. Merkezleri çakışacak şekilde birbirlerine perçinmiş şekildeki KL dişleri için dönme yönleri aynıdır, tur sayıları aynıdır. Çünkü üst üste bunlar arkadaşlar. Şekildeki gibi merkezleri etrafında dönebilecek biçimde temas halindeki KL dişleri için ise dönme hızları zıttır. Tur sayıları yarıçaplarıyla ters orantılıdır. Küçük olan daha çok döner. Şöyle bir bağıntı yazabiliriz. Tur sayısıyla yarıçapı çarptığımızda birbirine eşit çıkması gerekir. Evet, kasnaklar. Kasnakların dişlerden farkı nedir arkadaşlar? Bunların birbirini döndüren üzerlerinde bir kayış olmasıdır. Bakın. Dişler birbirine temas ederek dişleri vasıtasıyla birbirlerini çevirirken kasnaklar birbirlerini etrafından geçen kayışla çevirmektedirler. Kasnaklar hareketleri birbirlerini kayıştan aktaran düzeneklerdir demiş. Evet, kasnaklardaki kurallar dişleri kurallarla aynıdır. Evet, burada aynı yönde dönerler. Gördüğünüz gibi burada da zıt yönde dönerler. Ve tur sayıları yine yarıçaplarıyla ters orantılıdır. Küçük olan daha çok dönecektir. Bu sorumuzda şekildeki kasnak düzenini kuran Melih, K kasnağını döndürerek L kasnağının tur sayısının L'nin yarıçapı ile olan ilişkisini araştırıyor. Yani biz bunu sabit döndüreceğiz. Buradaki şunun tur sayısının yarıçapla olan ilişkisini inceleyeceğiz. Bu ne demek? Bunun yarıçapını büyüttüğümüzde bu sabit döndüğü için daha az dönecek. Yarıçapını küçülttüğümüzde daha fazla dönecek. Dolayısıyla bu deneyinde sadece L'nin yarıçapını değiştirmesi yeterlidir diyeceğiz. Cevabımız bakın B seçeneği olacak.
Bu sorumuzda X, Y, Z dişleriyle kurulmuş düzenek, şekildeki düzenekte dişlilerden biri döndürüldüğünde X dişlisinin tur sayısı Z'ninkinden fazla oluyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Aynı yönde dönerler demiş. Bakın X ve Z. X bu tarafa dönerken Z bu tarafa, Y bu tarafa dönecektir. Y bu tarafa dönerken de Z bu tarafa dönecektir. Gördüğünüz gibi X ve Z aynı yönde döner, kesinlikle doğrudur. Y'nin diş sayısı X'ten büyüktür. Şimdi bizde X ve Z'nin turları hakkında bilgimiz var. Y'nin yok. Aslında Y burada sadece aktarım yapıyor. Yani X'in dönme sayısını Z'ye aktarıyor. Bunun tur sayısını, diş sayısının fazlalığı veya azlığı bunları etkilemeyecek. Sadece aktarım yaptığı için. Yani bu kesinlikle büyüktür veya küçüktür diyemiyoruz. Ama X dişlisinin yarıçapı Z'den küçük diyebiliriz. Çünkü X Z'den daha fazla dönüyor. Bu ifadede doğru. Cevabımız D seçeneğidir.